Ne tatlı köpeksin sen. Gel, gel bakayım buraya. Gel gel. Adın ne bakalım senin? Ha? Adın ne? Nurcan, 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 Nurcan. Nurcan mı? Zafer. İt Zafer. Yavşak Zafer. Bir de aşık olmuş. İkinizin de Allah belasını versin. Kör kuyularda boğulun. Orada geberin. İkiniz de kuyunun içinde çürüyün, kokuşun, at sinekleri yesin her yerinizi. Ne haliniz varsa görün, alçaklar. Benim çocukluk arkadaşımdın lan sen Zafer. Bana nasıl yaptın bu alçaklığı? Alacağın olsun senin. Nurcan, sana hiçbir şey demiyorum. Allah'ından bul. Güçlü olmalısın. Efendim? Güçlü olmalısın. Güç mü? Ben zaten güçlüyüm. Hayır değilsin. Güçlüyüm. Değilsin. Boş ver ya. Bırak ikisini de mutlu olsun. Sen de kendi hayatına bak. Hem baksana şu fıstığa. Hangi fıstığa? Şuna şuna. Bak bakalım kaç tane fıstık var burada. Ha? Köpeğin sahibi mi? Ya kim olacak? O tabii ki. Baksana bir içim su. Nurcan'a bin basar. Arkasından toz yutturur. Sen de oturmuşsun burada. Arkalarından beddua ediyorsun. Tam senin yapacağın bir iş. Oturup sünepeler gibi kendi kendine dert yanmak. Olan oldu bir kere. Nurcan senin yüzüne karşı söylemedi mi? Ben Zafer'e aşık oldum diye. Söyledi kaltak. Daha ne işte? Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Şimdi onlar... Kapa çeneni. Sus. Geliyor seninki. Hadi göster kendini. Çok iyiymiş vallahi, çok iyi. Bu fırsatı kaçırma. Lan it. İt oğlu it. Gel oğlum buraya. Aa, ne yaptın sen? Ayıp değil mi? Abinin ayağına ne yaptın sen? Kızmayın ona. O daha çocuk. Benim için hiç önemli değil. Oldu bir kere. Fırsat ayağına geldi oğlum. Tıpış tıpış geldi hem de. Kullan bu fırsatı, kullan. Eğer beceremezsen senin kafanı sikeyim. Nasıl konuşuyorsun sen? Lan bırak şimdi nasıl konuştuğumu. Sen hedefe kilitlen, hedefe. Aa, bir şey yapsak. Kusura bakmayın. Onun adına sizden özür diliyorum. Hiç böyle yapmazdı. Ama ben şok şu anda. Gerçekten ben şok. Ne yapsak ki? Kahve içelim. Ne? Kahve mi? Ne kahvesi ulan dana? Kahve nereden çıktı şimdi? Aptal, çevir durumu, çevir. Çabuk bir şeyler bul. Kahve mi? Bakın, ben sizin bildiğiniz kahve köpek sidiğine... Sidik mi? İdrar de şuna, çabuk idrar de. İdrarına, kahve köpek idrarına çok iyi geliyormuş. Öyle duymuştum. Köpek idrarının olduğu yere dökerseniz kahveyi 5 dakika içinde ikisi de buhar olup havaya karışıyormuş.
Aa, bu ne kadar saçma bir şeymiş. Doğru mu bu? Merak ettim şimdi. İsterseniz şurada bir kahveci var. Oraya gidip deneyelim. Ne dersiniz? Benim biraz işim var. Aptal, ne diyorsun? İş nereden çıktı? Bilmiyorum ya. Ağzımdan çıkıverdi birden. Yok yok, bir işim yok. Tamam o zaman. Hadi gidelim. Esas oldu bu iş. O da bana sevdalandı. Ne sevdası? Biraz yavaş ol Esas Efendi. Hemen gelin güvey olma. Ağırdan al. Belli etme ondan hoşlandığını. Mağdursun sen şu anda, mağdur. Çok da mızmızlanma. Çünkü sen her şeyi götünden anlıyorsun. Kendine hakim ol. Sen beni bir rahat bıraksan ben yapacağım biliyorum. Kafamı karıştırıp duruyorsun. İyi be, sana iyilik de yaramıyor. Ne halin varsa gör. Pati, ne yaptın sen bakayım benim paçama? Sana 10 paça kurban olsun. Laflara bak laflara. Salaksın sen salak. Kapa çeneni. Pati, gezmeye gidelim mi seninle? Sizi sevdi Pati. Hadi Pati, gidelim. Kavalyem olur musunuz? Kavalye mi? Kolunuza mı gireyim? Tabii ki. Hadi ne bekliyorsunuz? Koluma girsenize. Şanslı piç. Oldu bu iş, oldu. Esas. Ne kadar da kolay oldu. Lan yoksa rüya mı görüyorum ben? Olsun, rüya da olsa çok güzel. Evet, ne diyordum? Ha, tamam. Evet, hayvanlar bana daha sahici geliyor. İnsanlar öyle mi? İnsanlar maskeyle dolaşıyorlar. Hiçbir samimiyet yok. Ben hayvanları insanlardan daha çok seviyorum. Bu zamanda içten pazarlıklı olmayan insan bulmak bayağı zor. Çok şanslı olmak gerekiyor. Evet, doğru. Doğru insanı bulduğunda eğer evren sana onu göndermişse onu elinden kaçırmayacaksın. Aynı şansı bir kere daha yakalamayabilirsin. Çok dikkatli olmak gerek. Evet, haklısın. Evet. Ne diyordum? Ha, tamam. Evet, içten pazarlık. Ben böyle insanları sevmiyorum. Böyle kendi kendilerine konuşuyorlar. Sana bir şey söylüyorlar ama kendi kendine başka bir şey söylüyor. Böyle suratına baka kalıyorlar öyle durumlarda. Donmuş gibi. İşte o zaman anlıyorum karşımdakinin bir işler çevirdiğini. Hemen ondan soğuyorum. Bir daha da onunla görüşmüyorum. Sanki içlerinde bir kişi daha varmış gibi. <laughs> Çok komik ya. O ne öyle ya? Çok zor olur öyle yaşamak. Değil mi ya? Acıklı bir durum. Çok acıklı. Deli gibi. Belki de delilik böyle bir şey. Aman tahtaya vur tahtaya. Evet ya, tam bir delilik. Herhalde böyle bir şey delilik. Bu nasıl bir kız ya? Zehir gibi zehir. Oo, iyisin Esas. İyisin iyisin. Duymayacağım seni artık. Sen yoksun artık benim için. Ben deli değilim. Ah Esas ah. Deli olmayan insan var mı şu hayatta? Seni duymuyorum. Sen yoksun. Yok.
Evet ya, ben de bundan bahsediyorum. Aman bizden uzak olsun. Kusura bakmazsan benim gitmem lazım. Bir daha ne zaman buluşuruz? Yine kahve içelim. Senin sohbetini sevdim esas. Yarın. Yarın olur mu? Yarın mı? Aa, ne kadar da yakın. Tamam, olur tabii ki. Öptüm. Görüşürüz. Ben de öptüm. Hatta dur öpeyim. Görüşürüz. Görüşürüz esas. Bye. Bye. Oldu bu iş, oldu. Vallahi oldu. İnanamıyorum. Tebrik ederim esas seni. Bir ses mi duydum acaba? Pardon, bana bir şey mi dediniz? Yo. Ha, tamam. Ben yanlış duydum herhalde. Gir sen havalara, gir bakalım. Nasıl olsa elime düşeceksin. Dönüp dolaşacaksın. Bana akıl danışacaksın. Aa, bugün hava ne kadar da güzel. Mis gibi kokuyor şu çiçekler. Şunların güzelliğine bak. Şu renklere bak. Artık gerçek bir insan oldum. Kafada plan yapmak yok. Kendi kararlarımı kendim alacağım ve ona göre davranacağım. Bundan sonra böyle. Hemşerim, bak hele. Gel gel. Şuraya nasıl giderim? Nereye? Sen kimi ayağını çağırıyorsun? Ya hemşerim 2 dakika gel işte, ne olacak? Sus lan. Hala gel diyor öküz. Öküz mü? Bekle, ben geliyorum. Geldim işte. Dur abi yapma. Sen beni yanlış anladın. Kalk Esas. Kalk. Bugün senin buluşman var. Ah, ah. Gideceğim. Ne olursa olsun gideceğim.
Bir dakika. Sizin ne işiniz var burada? Yatakta olmanız gerekiyor. Tuvalete gidiyorum doktor bey. Ama böyle olmaz. Tamam, hadi neyse fazla oyalanmayın. Sonra hemen yatağınıza. Çok kötü görünüyorsunuz. Yaşamanız bir mucize. Kafatasınız kullanılmaz haldeydi. Maalesef kafatasınızı çıkardık. Yerine teneke bir kafatası monte ettik. Ama merak etmeyin, eskisinden daha sağlam oldu. Üzerinizden kamyon bile geçse bana mısın demez. Hadi oyalanmayın. Tamam doktor bey. Teneke mi? Başıma neler gelmiş benim öyle. Olsun. Ölsem de kalsam da buluşmaya gideceğim. Başka yolu yok. Oh, çıktım sonunda. Sevmiyorum hastaneleri, sevmiyorum. Yürü Esas, yürü. Geç kaldın, geç. Heh, geldim sonunda. Gelmiş mi acaba? Heh, işte orada oturuyor. Beni bekliyor. Geç kalmadım. Tam zamanında geldim. İyi iyi, puan kazandım. Hadi Esas, göster kendini. Merhaba, ben geldim. Pardon? Tanıyamadım. Nasıl? Şaka yapıyorsun. Aa, Pati. Ne haber oğlum? Beyefendi, bir yanlışlık oldu herhalde. Köpeğimin ismi de Pati değil, Arap. Ne? Dün beraber oturup kahve içip sohbet etmiştik. Pati benim ayağıma işemişti parkta. Neler saçmalıyorsunuz siz? Aa, ama beni rahatsız ediyorsunuz. Gidin lütfen. Aa, deli midir nedir? Deli mi?